Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Gebelikte rutin kontroller sırasında kan grubu testi olası risklerin önceden belirlenmesine yardımcı olur. Bu testler sırasında fark edilen uyumsuzluklar belirli tedbirleri gerektirebilir. Peki kan uyuşmazlığı nedir ve nasıl tedavi edilir?
Kan uyuşmazlığı dediğimiz şey annenin negatif, yani bayanın negatif, eşinin de pozitif olduğu durumlarda eğer gebelik oluşursa, ilerlediği durumda, doğumla sonuçlandığı durumda biz doğum sırasında bebeğin kordonundan aldığımız kanla eğer anne gibi negatifse hiçbir şey yapmıyoruz. Ama babası gibi pozitifse o zaman kan uyuşmazlığı dediğimiz aşının yetmiş iki saat içinde yapılmasını istiyoruz ki ondan sonraki gebeliklerde düşükler ve bazı sakatlıklar olmasın, etkilenme olmasın diye. Ama e, her gebelik biliyorsunuz gençlerde bazen doğumla sonuçlanmayabilir, düşük olabilir, düşükler olabilir, isteğe bağlı sonlandırmalar olabilir. Biliyorsunuz on haftaya kadar isteğe bağlı sonlandırma yapılabilir. Böyle durumlarda biz gebeliğin, e, bebeğin kan grubunu bilemediğimiz için eğer anne negatifse, baba pozitifse mutlaka kan uyuşmazlığı aşısının yetmiş iki saat içinde yapılmasını istiyoruz. Bu aşı bebeğin doğum sırasında ya kordon kanından e, antikorların anneye geçmesi olası durumundan dolayı veyahut da düşüklerle e, sonlandırma ile sonuçlandığında gene eğer bebek anne gibi negatif değil baba gibi pozitifse o antikorların annenin kanına geçmesiyle ondan sonraki gebeliklerde olası sıkıntılar e, nedeniyle anneye yapılan bir aşıdır. Sadece anneye yapılır.
Kan uyuşmazlığının yol açabileceği sorunları engellemenin en etkili yollarından biri zamanında yapılan tıbbi müdahalelerdir.
Aşıdan sonra dikkat edilmesi gereken şeyler yok. Ancak önemli olan eğer düşükle veyahut da sonlandırma, isteğe bağlı sonlandırmayla olan bir gebelikse bu mutlaka yetmiş iki saat içinde yapılmalı. Önemli olan üç gün içinde bu aşının anneye uygulanması. Uygulanmadığı takdirde mutlaka bu bilgi bundan sonraki gebeliklerde hekime verilmeli. Çünkü e, gebelik takip ederken bazı özel testler var. Eğer bu antikorlar annenin kanında varsa o testleri yaparak bebekte olası bir sıkıntı olup olmayacağını öngörerek gebeliği ona göre takip ediyoruz. Çünkü dediğim gibi o gebelik için değil ama ondan sonraki gebelikler için sıkıntılar olabilir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.